Kim sıkıntıya düştüğünde Allah'ın yardımını umuyorsa daha sıkıntıya düşmeden Allah Azze ve Celle'ye elini kaldırmayı öğrensin. İmam Tirmizi'nin rivayet ettiği bir hadiste bu sözü aynen Peygamberimiz söylüyor. Kim sıkıntı anında Allah'ın kendisine icabet etmesini istiyorsa rahatlık anında Allah Azze ve Celle'ye bol bol dua etsin. Selman-ı Farisi diyor ki kardeşler, Peygamberimizin sahabelerinden radıyallahu anh, kul zorluğa düştüğünde diyor, elini kaldırdığında Ya Rabbi dediğinde eğer diyor daha önceden de Allah'a dua eden biri ise melekler der ki biz bu sesi tanıyoruz. Bu yeni bir ses değil, yabancı bir ses değil. Biz bu sesi daha önce de duyduk. Hemen Allah'a giderler. Ya Rabbi derler, bu kuluna merhamet et, bu kuluna mağfiret et. Allah'tan onun için talepte bulunurlar diyor. Lakin melekler bir sesi duyduklarında o ses daha önce Allah'a dua etmemişse melekler derler ki bu ses yabancı bir sestir. Biz bu sesi tanımıyoruz. Biz bu sesi ilk defa duyuyoruz. Allah Azze ve Celle'ye onun için dua etmezler diyor. Onun için kardeşlerim belki de aklımıza şu soru gelebilir. Hani Allah dualara icabet ediyor. Lakin birçok kardeş diyebilir ben çok sıkıntıya düştüm. Allah'a dua ettim. Lakin Allah'ın duama icabet ettiğini görmedim diyebilir. O zaman kendini sorgulayacak. Rahatlık anında Allah'a ne kadar yönelmişsen zorluk anında da Allah Azze ve Celle sana o kadar yönelir. Ve aman ha sakın müşrikler gibi olmayalım kardeşler. Yani darda kaldıklarında Allah'a yönelen, rahata kavuştuklarında tekrar putlarına yönelen insanlar gibi olmayalım. İşler bizi daralttığında ya Rabbi ya Rabbi deyip de biraz rahata kavuştuğumuzda haşa ve kella küçük dağları biz yaratmışız gibi kendi nefsine, kendi gücüne, kendi kuvvetine güvenen insanlar gibi Allah'tan yüz çevirmeyelim. Allah'tan korkalım. Bir ihtiyacımız olduğunda, bir sıkıntımız olduğunda velev ki ayakkabımızın bağı dahi kopmuş olsa hiç çekinmeden ellerimizi kaldıralım. Allah Azze ve Celle'den isteyelim. Umulur ki Allah Azze ve Celle bizim dualarımıza icabet eder. Bize merhamet ettiği, mağfiret ettiği kullarından eyler. Allahümme amin.